Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle bildiğiniz gibi hep belki videolarını görürsünüz. Destek bölümünden kod yazarak karakter çıkarma falan filan. Arkadaşlar onu bugün deneyeceğiz arkadaşlar. Gerçek mi, doğru mu? Bakalım bir şeyler deneyeceğiz. Belki biz de bir şeyler buluruz, yaparız. Ya da yalan mı? Deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir miktar kutu biriktirdim denemek için. Yani şu dükkandaki şeyden yapıyorlar arkadaşlar genellikle. Yok buraya şuraya Leon falan yazıyor arkadaşlar. Ben de şöyle kendime bir şey uydurdum. Şöyle hashtagle karakter yazacağız arkadaşlar. Şöyle büyütelim şunu. Şöyle hashtagle karakter yazalım. Karakter. Yazalım bunu bir kez. Bir kez yazdık arkadaşlar. Bir kez daha yaptık basalım. Bir kez daha. Üç kez basmamız yeterli. Şöyle yazalım. Deneyelim bakalım. Şimdi kutuları açmaya başlayalım arkadaşlar. Yani ben pek inanmıyorum ama arkadaşlar belki olabilir, bilmiyorum. Şimdi Brock'u fullledik. Brock'u fullledik ne ya? Brock'u fullledik arkadaşlar. Şimdi böyle yakın karakter olarak Bull'u fulllemek istiyorum. Ya da Jessie de olabilir. Hangisini şu an karar veremedim. Ama ben Bull'u fullleyeceğim ya. Ha, bu şimdi Bull'u maxlayalım arkadaşlar. Böyle yakın karakterimiz de max olsun. Şöyle büyük kutudan başlayalım. Şöyle. Ne verdi? Güzel. 51 altın. Şöyle şuna geçelim. İki tane de burada büyük kutumuz var. Bir Piper. İki tane bilet güzel. Arkadaşlar bilmiyorum, ben pek inanmıyorum ama belli olmaz. Çıkabilir de çıkmayabilir de. Yani bence yalan onlar ya. Öyle bir şey. Yani oyunda şans bu. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. Bilmiyorum ama arkadaşlar. Yani denedik öyle biz de bir şeyler. <laughs> Bizim de katkımız olsun. Şöyle açalım hemen seride. 19 tane kaldı. 3 tane elmas güzel. Rosa, Carl tamam. Dynamike, Jessie, Poco, Pam. Zaten bana üst üste o 4 tane destansından sonra arkadaşlar <laughs> yani pek karakter vereceğini sanmıyorum. Onu hala unutamıyorum arkadaşlar. O videoyu izlemek isteyenler isterseniz de videolarımda var arkadaşlar. Karakter çıkartma videosu denemiştik arkadaşlar. Gerçekten 4 tane destansı, hatta 4 tane 3 tane destansı bir tane gizemli üst üste çıkarmıştık arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir video, onu da izlerseniz güzel olur yani. <laughs> Yani o da benim taktiğim ama mega kutu kesin olmaz gerek o taktikte yani arkadaşlar. Mega kutusuz olmaz. Şöyle güzel bul verdi. Carl B. Elmas ver be kanki, elmas. Yani o karakter şeyi yalan olduğunu biliyoruz da tamam. Sen bize karakter yapıştır. Evet şöyle Mr. P, Rico, Barley, Penny, Carl arkadaşlar isterseniz bir maçta mı atsak? İsterseniz ne ya? <laughs> Bir maçta atalım. Atarız ya belki, bilmiyorum. Bakalım. Tara, Dynamike. Dynamike ne? Dynamike.
Penny ve oradan 3 tane şey mi verdi? Ha, 2 tane. 3 tane elmas, tamam, güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle şeyler yalan, pek aldırmayın bu şeylere. Neyse hemen şöyle biz şu Brock'la maç atalım. Yine bunu 9 seviye yaptık arkadaşlar. Birinciliği zorlayacağım da arkadaşlar, yani 1000 kupada yapan adamlar var. Şimdi onlarla da kapışılmaz. Şöyle neyse bir el atalım, sıkıntı yok. Bir arkadaşlar yorumlara yazarsanız hangi gün aralıklarıyla video atayım atmayayım falan. Yani bir önerin arkadaşlar, ben de ona göre videolar yapmaya çalışayım sizler için. Yani boş kalmasın kanal. Yani o görüşlerinizi bekliyorum, yani ne aralık gelsin. Ona göre ben de bir şeyler yapayım. Yapma be. Adam çok hafife aldık, yaklaştık arkadaşlar, bizim kötü oynayışımız diyelim. Hemen neyse bir maçta atalım. Bir arkadaşlar internetim kötü, ben o yüzden pek yani gameplay atamıyorum ya. İnternet kasıyor. Belki siz fark ediyorsunuz bilmiyorum ama videoda. Yani bilmiyorum, ben de çok fena kasıyor ama oynayamıyorum internet üstünden. Yoksa arkadaşlar güzel gameplay videolar atacağım da İnternetimiz düzgün değil. Yapacak bir şey yok. Bak bu yakın karakterler benimle çok uğraşıyor ya. Şöyle bu vuramadık onu ya, tamam. İşte bu şeyle fazla uğraşmayalım, bu tehlikeli. <laughs> Bizi buraya kıstırdı ama. Ha neyse, güzel, kar bizi kurtardı. Şöyle karda teşekkür roketi atalım ona. <laughs> Bir de burada beni sıkıştıracaklar galiba. Yapma be. Geçmiş olsun bana. <laughs> Neyse biz kaşındık. Adama boşuna roket attık orada. Neyse çıkalım arkadaşlar şöyle. Güzel, neyse arkadaşlar videoyu fazla şey yapmam. Dediğim gibi internet kasıyor, oynayamıyorum doğru düzgün zaten. Bir sonraki videolarda arkadaşlar bakalım. Dediğim gibi siz bir şeyler söyleyin, ben ona göre şey yapayım arkadaşlar. Video saatlerini belirleyeyim ya da günlerini, saatleri diyorum ben de. Günlerini belirleyeyim, ona göre videolar atarız arkadaşlar. Neyse şöyle çıkalım hemen. Neyse arkadaşlar gittikçe yine yükseliyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Çok güzel ilerliyoruz. İnşallah hep böyle devam ederiz. İlerledikçe güzel videolar gelecek arkadaşlar, emin olun. Şu anda pek vaktim olmuyor. Dershaneye falan gidiyorum. Üniversite hazırlık yaptığım için bazı sıkıntılar oluyor. O yüzden arkadaşlar pek doğru düzgün video atamıyorum. Neyse arkadaşlar pek çok konuşmayayım, neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.